Olmuyor, olmuyor. Kuryelerin masraflarını kısmamız lazım. Kâr edemiyoruz. Bir formül bulun kardeşim.
Efendim aslında aklıma bir şey geliyor ama.
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Ne düşündünüz?
Efendim her kurye firma olacak. Her kuryeyi patron yapacağız.
Nasıl olacak o iş? Nasıl bir saçmalık bu?
Hepsi bize fatura kesecek. Yakıt derdimiz yok, maaş derdimiz yok, hiçbir derdimiz yok. Nasıl ama?
Peki sigortaları?
Her şey kuryeye ait.
Yani biz sigortalarını ödemeyeceğiz. Yakıtlarını ödemeyeceğiz. Maaşlarını ödemeyeceğiz. Bize fatura kesecekler. Böyle olacak değil mi?
Aynen öyle.
Ama zarar ederler.
Buluruz bir tane fenomen. Yaptırırız iki yüz bin lira kazanıyor diye aylık.
Ama iki yüz bin kazanamazlar ki. Vergiler var, masrafları var, kazaları var, yakıtları var.
Efendim onu bunu bırakın. Sokak sokak bizim logomuzu bile taşıyacaklar.
Buna da para vermeyeceğiz. Nasıl başaracaksınız bunu?
Görürsünüz.